Evet sevgili dostlar, Yes Motors'tan ben Yücel. Eyüp Bey kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Batuhan Bey kardeşim. Selami abi bey. <laughs>
Q7'si.
Şimdi arkadaşlar aslında yarın için bir video çekiyorum ve sizden de yardım almak için video çekiyorum. Bir tane 520 lükseri paket aldık arkadaşlar. 2017 model. Bu aracı direktmen konuya gireyim. Bu aracı sizce nasıl toplayalım? Komple M5'e mi çevirelim? Yoksa lükseri paket olduğu için komple orijinal mi olsun? Yoksa araç M paket mi olsun? Biz kararsız kaldık. Farlarını falan yine yeni nesil farlardan mı takalım? Yeni kasanın farlarını mı takalım? Yoksa aracı orijinal mi toplayalım? Biz kararsız kaldık. En son F30'da sizlere danışmıştık. Sizlere danışınca da gerçekten herkesin hem fikir, en çok yüksek fikir olan M paket fikrini biz de arkadaşlar söyleyince biz de onu benimsedik ve onu yaptık. Şimdi arkadaşlar bu aracı görüyorsunuz. Bu aracı topluyoruz. Bu aracın sizce kazası nasıl olmuş? Yani gözüktüğü üzere bu araca buradan bir araç önünü alıp bu şekilde götürmüş. Bu araç bu şekilde olduğu için kazası, bu araç çalışır yürür. Eyüp Bey kardeşim, videoda beni hiç desteklemiyorsun. Ben sevgili dostlarımıza video çekiyorum.
Buyur abi, yardımcı olayım. Bu Q7'nin ön tamponu. Bunu karıştırmayalım.
Ha, Q7 ön tampon mu aldınız? Ha, bunu da bu orijinal aldın.
Orijinal aldım. Replikaları da var ama orijinali daha iyi.
Ama kankicim bunun burası falan kırıkmış ya.
O şey ya, iç kaplama, onda bir işimiz yok.
Üstüne bir şey gelince, panjur gelince diyorsun.
Yok yok, bu şey şunu sabit tutsun diye tamponu böyle aralığını kapatsın diye bu.
Ha, zaten o panjuru alacağız diyorsun. Yani bu öylesine duruyor.
Bu önde eslen panjuru geliyor önde.
Şimdi Eyüp Bey kardeşim, ben yarın için videoya başladım. Bugün arkadaşlar cuma akşamı böyle işler bitmiş, bir mangal serüveni başlamış. Böyle ben de sizi de videosuz bırakmayayım. Gelecekte ne yapacağımızla alakalı sizlere bilgi vereyim diye videoya başladım. Bu aracın kazasında böyle bir senaryosunu arkadaşlara sordum ama herhalde böyle sol önden bir araba alıp önünü götürmüş bu 520'nin.
Kamyon altına falan vurmuş olabilir ya.
O da olabilir.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Ha, o da olabilir, evet. Şimdi bu araçta ne görüyorsun Eyüp?
Çünkü hep üstten vurmuş. Altta tam hiçbir şey yok şaselerinde.
Şaselerde falan bir şey gördünüz mü? Baktınız mı? Bu araç çalışıp yürüyor zaten. Bu araç da yeni gelmiş arkadaşlar.
Radyatör suyu bile var araba.
Radyatör suyu dahi var. 2017 model 520i 100.000 kilometrede, bütün airbagleri orijinal.
Canavar gibi. Arabanın geçmişi de orijinal her şeyi.
Evet, komple orijinal. Torpidosu falan orijinal. Buradan baktığım zaman ne görüyorum? Koltuk ısıtma görüyorum. Lükseri paket. Elektrikli koltuklar, hayalet gösterge falan. Arabada efsane güzelmiş. Bu araçta da şöyle bir nasip oldu arkadaşlar. Bu arabaya teklif vereli 3 ay falan oldu ortalama. Araba daha yeni kaldı. Sizler merak ediyorsunuz abi, araçları siz kaça alıyorsunuz falan diye soruyorsunuz da ticarette Çok da bu konulardan aşırı bahsetmek istemiyorum ama biz ortalama %10 gibi karla çalışıyoruz arabayı onardıktan sonra. Bu 520 ile alakalı arkadaşlara sordum. Dedim ki bunu M5 mi yapalım yoksa
Makyajlı kasaya mı çevirelim?
makyajlı farlarla komple bence M5 mi yapalım? Benim gönlüm hep M5'ten geçiyor. Çok para harcarız ama bu sefer de arabaya 1 milyon 100 gibi bir para isteriz. Veyahut da bu arabayı komple orijinal lükseri şeklinde mi kalsın veyahut da M paket mi kalsın diye soruyorum.
Arabanın M5'e çevirdiğinde araba 1 milyon 200, 1 milyon 300 eder.
Evet eder. Bu aracın geçmişinde 49 bin lira bir tane kayıt var. Geçmişte de arkadaşlar kaputu sadece değişmiş. Zaten bir daha değiştireceğiz. Yani siz söyleyin arkadaşlar, sağ sol çamurluklarını değiştirip komple M5 mi yapalım? Jantlar falan komple M5, egzoz sistemlerine kadar komple M5 mi yapalım? Yoksa araç bu şekilde orijinal lükseri paket mi kalsın? Yoksa aracı yine M pakete mi çevirelim? Tamam, iX3'ü de gösterelim. Yarın için hani neler yaptığımızı arkadaşlar merak ediyor. Abi X3 ne oldu diyor. Burada yine bir müşteri aracı gelmiş. Rocco Kral, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hamdolsun. Yine burada bir A6 onarılıyor. Bu da müşteri aracı.
A6 şey ama ya. Kral araba bak.
Evet, bu da çok güzel araba. Bu da müşteri aracı. Bir de bizim topladığımız iX3. Biliyorsunuz arkadaşlar bu şasede bir eğrilik vardı. Hani otopark cenneti başlıklı mıydı? Neydi o, onu bilmiyorum. Bir eğrilik vardı. Bu şase alüminyum arkadaşlar. Yani bu aracın her yeri alüminyum. Alüminyuma da her baba yiğidin harcı bunu bu hale getirmek değil ama.
Aslında her yer alüminyum değil ya. Karbon fiber olan yerler de var.
Kral bir de şunu sorsana.
Evet.
Alüminyum olan yerler de var. Sac olan
Kral bir de
Evet.
yerler de var.
şunu sor abi. De ki bu arabanın şasileri alüminyum. Acaba benzinlerinde böyle mi metal mi? Yani demir mi? Acaba bu elektrikli diye mi bunu sadece alüminyum yapmışlar? Bilen varsa ona da bir cevap yazsın.
Tamam, çok iyi olur. Sevgili dostlar, anladığınız soruyu. Bu aracın karbon fiber ve alüminyumdan bu araç yapılmış.
Evet.
Evet.
Acaba bunun benzinlileri saç mı yoksa onlar da alüminyum mu? Özellikle şaseleri.
Mesela bak.
Elektrikli diye mi alüminyum sadece acaba?
Burası alüminyum.
Evet, evet.
Burası karbon. Burası alüminyum. Bu saç. Bu saç. Böyle garip araba.
Oo.
Her yerinde farklı bir şey kullanmışlar.
Acaba elektrikli motor arkada olduğu için mi bu taraflarını saç yaptılar?
Yo, alüminyum da gayet dirençli bir şey yani.
Ha.
Sacdan hatta daha dirençli diyebilirim.
Peki bunun şalterini falan filan ne yaptık?
Vallahi onunla alakalı ne maceralar yaşadık ne maceralar. Bu araba rahat 2 haftadır sadece o olay için bekliyordu.
Evet. Ha.
Şase meselesini de dün hallettik. Niye bekliyor? Servise gidiyor, soruyoruz. Arabayı diyor aman ellemeyin, hiçbir şey yapmayın.
Aman ellemeyin, kaynak yapmayın.
Diyoruz nasıl yapacağız anlatın. Diyor illaki bir tane atölye varmış herhalde İstanbul'da. O atölye İstinye'de.
İstinye'de. Evet.
Bir atölye varmış, sadece oranın elleme hakkı varmış.
Sakın ellemeyin. Kaynak yapıyorsanız kollarınıza komple işte koruyucu eldiven, kılıf giyinin falan filan.
Hmm.
Ondan sonra sorduk birisine, dedi ki abi dedi, alakası yok dedi. İstediğiniz gibi kaynak yapabilirsiniz dedi. Şartelini kapatın. <laughs> Biz de öyle yaptık.
Ya biz hem şartelini kapattık hem de zaten bu araba kazada her şeyini kapatıyormuş otomatikman.
<laughs> Evet.
Ha.
Elektriği kesiyor.
Çalıştıramıyoruz da zaten şu anda.
Yani senesinin arabasını toplayınca bu tür maceralar çok normal oluyor.
Aşırı fazla oluyor, aşırı
Acemi oluyorsun,
Evet.
fazla oluyor.
evet.
Aynen. Senesinin arabası.
Parçasını bulurken de aynı sıkıntı.
Ama senesinin arabasını toplarken ne oluyor? Millet işte vurmuyor araca. Daha uygun oluyor.
Evet, daha uygun.
Artık Piyasaya çıktıktan sonra, parçası çoğaldıktan sonra da millet eyvah eyvah.
Herkes ben alabilirim diyor bu sefer.
Vurup vuran vurana oluyor.
Ya bir de şöyle bir şey var. Mesela bu arabanın bütün parçalarını bir tane bulduk bir yerden panjuru aldık. Tamponu gittik servisten sipariş ettik. Fan setini başka bir yerden bulduk.
Taşıyıcısını bir yerden.
Taşıyıcıyı bir yerden bulduk. Radyatörün birini bir yerden bulduk.
Ön aksamını parçacıdan siparişe geldi.
Ama parçaları da alındı o zaman, bitti.
Evet, her şey bitti sayılır.
Öyle gül oynaya topluyorsunuz bunu şu anda bütün parça.
Sadece toplaması kaldı. Airbag'leri ve toplaması kaldı.
Tamam. Airbag'çiye gidecek araba. Airbag'leri toplanacak. Yani bu işlerde bu şekilde yürüyor arkadaşlar. Eyüp, bu X3 ile alakalı söyleyeceğim bir şey var mı?
Diyor bu kadar. Zaten
Arkadaşlar bu aracın biliyorsunuz otoparkta incelemesini yapmıştık. Önü bu şekilde zaten. Önde başka bir şey yok.
hiçbir şey yok.
Plastik falan filan geliyor. Aracın önü bu şekilde. Şasesinde var. Şasesi düzeltilmiş. Geri kalan işte toparlanacak. Ondan sonra trafiğe çıkacak. Ondan sonra sunulacak. Ondan sonra bu Audi A6 müşteri aracı. Bu Scirocco müşteri aracı. Arkadaşlar Q7 aracımız.
Parçaları hazır.
Parçalarını aldın. Q7'nin tamponu az önce buradaydı. Bir de siyah kaput almış. Şurada bakın arkadaşlar, parmağım ucunda kaput almış bir de siyah, Eyüp Bey kardeşim sağ olsun. Bu Q7'de arkadaşlar yine otoparkta inceleme videosu var. Kazalı halinin videosu. Bunun da tüm airbagleri orijinal. Bu araç S-Line iç dış 2010 model orijinal makyajlı. Jantlarına kadar orijinal S-Line makyajlının. Farları falan filan zaten arabanın sağlamdı. Radyatör grubu falan komple takılmış. Nasıl topladın Eyüp Bey kardeşim bu arabayı?
Bu Q7'den piyasada bir bu kadar çok olmasına rağmen hiç parçası yok desem çok garip bir araba.
Enteresan.
Mesela radyatörünü sıfır aldım. Öndeki radyatörü servisten getirttirdim, sıfır aldım. Arkadaki radyatör orijinal ayarında Alman bir firmanın yaptığı bir radyatör. Yok, arabanın parçası yok. Her şey orijinal neredeyse önünde.
Zaten olmaması daha iyi.
Tampon demiri orijinal sıfır.
Tam olsa da biz böyle topluyoruz zaten. Fark eden bir şey yok.
Ha biz öyle topluyoruz aynen.
<laughs> Yani derme çatma toplamıyoruz ki.
Her şey orijinal yani arabanın.
Çok güzel olmuş ama.
Hatta ben bu arabada madem radyatörlerine kadar indirdik deyip kasnağını, direkt motor kasnağını, ondan sonra klima kasnaklarını, aklına gelebilecek bütün kasnak ve kayışlarını her şeyini değiştirdim.
Hı hı. Hı hı.
Oraya kadar açmışız diye.
Eyvallah, eyvallah.
Devir daimini de dahi değiştirdik yani araba.
Eyvallah. Tebrik ederim Eyüp Bey kardeşim.
Önde hiçbir şey kalmadı.
Sevgili dostlar, bu arabada ortalama 2 hafta sonra yine sizlere satışa sunulur. Ondan sonra zamanında yine bunun videosu var. Hasarlı gelmişti. Süleyman abiye bu aracı satmıştık. Burada duruyor. Evet, şu kırmızı Clio'yu YouTube'dan yine satışa çıkartmıştık. Müşteri çıkmadı, duruyor. Arkadaşlar biliyor. Bu Renault Megane biliyorsunuz. Yine YouTube'dan satışa çıkartmıştık. YouTube'dan müşteri gelmedi. Ahmet abinin kendi Clio'su satılınca bunu aldı. İlanda duruyor. Bu bizim Dakkır şirketimizin kovalama aracı, bir yandan da satılık ilanda duruyor. Bir de arkadaşlar CRV aracımız. Bu aracı da arkadaşlar onarımı bitti. Bu aracı da çarşamba günü yine sizlere sunarız. Ufak tefek eksikleri var ama bindiğimiz için tamamlayamadık. Sağa sola gittik, sürdük, ettik falan. Bu araçtan da bahsedelim. Mesela ufak tefek eksikler direktmen görüyorsunuz. Şuradaki bir çıtası falan yok. 2018 model bu araç. 30.400 kilometrede 1.6 dizel otomatik cam tavanlı Exclusive paket.
Bu aracı da arkadaşlar çarşamba günü inşallah sizlere sunarız. Piyasanın yine altında bir fiyatta sunacağız. Eksiklerinden de bahsedeceğiz. Neresini boyadık, neresini değiştirdik onlardan da bahsedeceğiz. Bu aracı yine hasarlı halini görmek isterseniz YouTube'da gece saat 5.30'da 5 tane aracı indirdik, ustaları uyandırdık başlıklı videomuzda bu aracın iniş videosu var arkadaşlar. Mangal yapıyoruz arkadaşlar. Buyurun gelin. Hep beraber olsun. Daha önceden haber verelim inşallah. Böyle aktiviteler de yaparız gelecekte. İhale sistemini açtığımız zaman zaten bu şekilde aktiviteleri mecbur yapacağız. Niye? Çünkü hiç bilinci olmayan, hiç bilgisi olmayan bu sistemle alakalı, nasıl yürüdüğüyle alakalı hiç bilgisi olmayan kişileri bir şekilde yönlendirmemiz lazım.
Farlar hariç.
Yoksa kendi hallerine kalırlarsa yanlış teklifler verebilirler. 3 kuruş kar edeceğim diye 3 kuruş 5 kuruş zarar edebilirler. Buna müsaade etmemek için elimizden geldiğince yine yönlendirmelerimizi de yapacağız arkadaşlar.
Yedek parça.
İnşallah bu videoda size yine verimli bir şeylerden bahsetmişizdir. Size faydalı olmuşuzdur. Dediğim gibi Q7 aracımız gelecek. Bu araç 520 2017 model 100.000 kilometrede. Bu aracımız pazartesi falan onarıma başlayacak. iX3 aracımız yine orada onarımı devam ediyor. CRV aracımız da arkadaşlar sizlere sunacağız. Çarşamba günü inşallah. Ya ne anlarsınız, BMW araba simsiyah. Bu arabayı M5'e çevireceğiz. Akıllara zarar bir şey olacak ya. Ön çamurluklar M5, kaput M5, arka tampon M5, egzoz sistemine kadar M5. Hatta koltukları var ya böyle şeylerine kadar M5'e çevirmemiz lazım. Buyur imparator.
Arabanın asaletiyle oynamayalım. Ne varsa orijinalde var.
Ya ne asaleti biz katarız. Asaleti bizden gelir ya arabanın.
Ama sana ben bir şey söyleyeyim mi? Böyle söylüyor söylüyor. Gel arabayı orijinal topluyorlar.
Sonradan değil. Sonradan değil.
<laughs>
Her şeyin orijinali güzeldir arkadaşlar.
Ya bu araba M5 olmalı.
Arabanın şerefiyle oynamayın.
F30'da da aynı şeyleri söyledi gitti M paket yaptı.
Ya F30'u çevir.
Ne oldu sonunda orijinali geldi.
F30 nerede ya bu arada?
Ne?
F30 nerede?
Niye? Nerede?
He, F30 da yol kenarında bekliyormuş arkadaşlar yeni sahiplerini inşallah. Evet arkadaşlar, genelde <laughs> geldiğimiz finaldeki konu şu. M5 mi, orijinal lükseri mi, M paket mi?
Biz bile kendi aramızda tartışmaya düşüyoruz.
Aynen aynen. Evet.
Ben demiyorum o iyidir veya bu kötüdür. Fabrikasyon orijinal neyse odur.
Bunu makyajcıya çevirelim hacı abi. Şöyle bir şey var.
Abi bunu öyle bir M5 yapalım ki Borusan'a gitsin. Borusan desin ki ulan Allah Allah biz kaç tane M5 getirdik, bu nereden çıktı desin. <laughs> Borusan'dakiler bile M5 sansın. <laughs> M5 güzel olur.
Aa, M4'ün ihalesi ne oldu ya?
Aa M4, o arkadaşların söylediği arkası olmayan M4. Ben unuttum, ona bakacaktık, ona vuracaktık ya.
Muydu?
Yani arabayı öyle bir kaza.
Araba yok, bahsediyorum ya.
Arabanın önü vardı sadece.
Önemli olan önü zaten önünde var abi. Ben şahsen yapar binerdim.
Neyse hayırlısı olsun. Nasipte ne varsa olur. Sıkıntı yok. Durumlar böyle sevgili dostlar.
Ben bakayım ihaleye ver bakayım nerede.
Daha fazla da uzatmayayım videoyu. 3 tane konumuz var. M5 mi, M paket mi, orijinal mi? Ondan sonra Q7 toplanıyor. Böyle bir araç isteğiniz varsa 2010 orijinal makyajlı CRV'yi sizlere sunacağız. Megane orada duruyor. Clio yine istiyorsanız öyle bir Clio. Süleyman abi hasarlı haliyle sattıydık. O arabayı o hale çevirmişti. Arkadaşlar buyurun gelin hep beraber olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı.
Karpuz. <laughs>
Karpuz gerek.
Lan kelek olur mu? Karpuzun hası bu.
İçi boş.
<laughs> Neyse sevgili dostlar, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar olsun. Bu videoyu böyle spontane çektim. Sizlerden de destek istedik arkadaşlar. Nasıl yapalım, nasıl edelim diye. Önümüzdeki videolarda yine hasarlı araçlarımız var. Otoparklara falan gidip onlara falan bakacağız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.